Nihat Hocam, sana bir sorum var. Buradan yaptığım ibadetler, annem babam vefat etti. Ebem dedem vefat etti. Benim yaptığım ibadetler, hayırlar babama, anama ulaşır mı? Onlara bir şifa olur mu? Mesela ettiğim hayır babam anam için ediyorum. Ben evliyim, çalışmıyorum, kazanmıyorum, bir gelirim yok. Eşimin geliriyle hayır ediyorum mesela. Eşimin geliriyle sadaka veriyorum. Bunların kabulü için beni aydınlatırsan sevinirim hocam.
Biliyorsunuz ölümle beraber kişinin ibadet etme, amel etme şansı kayboluyor. Yani ölü kalkıp mezardan namaz kılamaz, oruç tutamaz, zekat veremez filan. İzâ mâte ibnu Adem inkata anhu amelu illâ an selâsin diye bir hadis var. Kişi ölünce amel defteri kapanır ama sevabı kapanır demiyor bakın. Arada bir, bu hadiste bir nüans var. Bir önemli bir nokta var. Sevabı kapanır demiyor. Ameli kapanır, kapanır diyor. Yani ne demek? Evladının ona yaptığı dua geçerlidir. Ameli gibidir. Yani evladınızın sizin ölümünüzden sonra size dua, duası kendi yaptığınız namaz gibi kıymetlidir. Sadaka-i cariye, yani bir çeşme, çeşme yaptın, bir sokak lambası yaptın, bir hastane yaptın, bir yetim evi yaptın, devam eder. Ameli, amel yapmışsın gibi devam eder. Ee, efendim bir de ilim vardır. Bir diyelim ki tıpta önemli bir keşif yaptın, önemli bir iş yaptın, kıyamete kadar onun sevabı devam eder. Ameli ve sevabı devam eder. Ama e, hadiste üç şey hariç amel işleyemez ölü diyor, sevap ona gitmez demiyor. Sizin bir pide yapmanız, komşuya vermeniz, anneniz için, ölü anneniz için, babanız için, kardeşiniz için, amcanız, dayınız, halanız, teyzeniz, Allah katında makbuldür.